Başkanı Recep Tayyip Erdoğan mevkidaşını Beştepe'de resmi törenle karşıladı. Sonrasında baş başa görüşmelere geçildi. Ardından da Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi oturumu düzenlendi. İşte bu oturumda ikili ilişkilere ivme kazandırılması için atılması gereken adımlar ele alındı.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Sırbistan Cumhuriyeti arasında turizm alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı.
Şimdi de o adımlar kapsamında işbirliği anlaşmaları imzalanıyor.
İmzacılar Türkiye Cumhuriyeti adına Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Sırbistan Cumhuriyeti adına İnşaat, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Tomislav Momirović.
Ekranlarınıza canlı olarak getiriyoruz anlaşmaların imza törenini. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vuçiç imza törenine refakat ediyor. Bakanlar imza atıyor anlaşmalara. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Sırbistan Cumhurbaşkanı Vuçiç refakatinde sevgili seyirciler. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy bir anlaşmaya imza attı Sırbistan'la
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Sırbistan Cumhuriyeti arasında sinematografik ortak yapım anlaşması.
ve şimdi de diğer anlaşmaya geçildi.
Türkiye Cumhuriyeti adına Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Sırbistan Cumhuriyeti adına Başbakan Yardımcısı Kültür ve Enformasyon Bakanı Maja Gojković.
Ve şimdi de İnşaat, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Tomislav Momirović ile sinematografik ortak yapım anlaşması imzalanacak. Yine Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy anlaşmaya imza atıyor Türkiye adına. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Balkan diplomasisi devam ediyor sevgili seyirciler. iki bin yirmi ikide e, özellikle ağırlık vereceğini biliyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Sırbistan Cumhuriyeti arasında Sırbistan Kültür Anıtları Koruma Enstitüsü ile Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü arasında işbirliğine yönelik çerçeve anlaşması. Türkiye Cumhuriyeti adına Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Sırbistan Cumhuriyeti adına Başbakan Yardımcısı Kültür ve Enformasyon Bakanı Maja Gojković.
Evet, yine Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy bu anlaşmaya da imza atan isim oldu sevgili seyirciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi bir Kasım'ında Bosnalı liderler İzzetbegoviç ve Dodik'le ayrı ayrı görüşmeler yapmış ve Balkanlarda tırmanan tansiyonun düşürülmesi için girişimlerde bulunmuştu. iki bin yirmi ikinin bu ilk günlerinde de Ankara'nın bu seferki konuğu Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vuçiç ve ortak basın toplantısı başlıyor.
Anlaşmaların imza töreni sona ermiştir. Ortak basın açıklaması için sözü Sayın Cumhurbaşkanlarına bırakıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı, değerli dostum, sayın bakanlar, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Sırbistan Cumhurbaşkanı değerli dostum Sayın Vuçiç'i ve heyetini üçüncü Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantımız münasebetiyle Ankara'mızda misafir etmekten duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Kendilerine bir kez daha başkentimize hoş geldiniz diyorum. Sırbistan'la ilişkilerimiz mükemmel seviyededir. Değerli dostumla ikili gerçekleştirdiğimiz görüşmede işbirliğimizin geldiği aşamayı kapsamlı bir şekilde ele aldık. Önümüzdeki dönemde atacağımız adımlar üzerinde durduk. Başta Balkanlar olmak üzere bölgesel ve uluslararası konularda görüş alışverişinde bulunduk. iki bin yirmi bir ilişkilerimiz açısından müstesna bir yıl oldu. bir Eylül'de Yeni Pazar Başkonsolosluğumuzu açtık. Böylece Yeni Pazar'da başkonsolosluk açan ilk ülke olduk. Bu sene inşallah Niş'te de bir konsolosluk ofisi açacağız. Sırbistan ise Alanya ve Bursa'da ihdas edilenlerle birlikte Türkiye'deki fahri konsolosluk sayısını beşe çıkardı. Koronavirüs salgınının olumsuz etkilerine rağmen ticaret hacmimiz rekor kırmaya devam ediyor. Geçtiğimiz yıl yüzde otuz dörde yakın bir artışla bu rakamı iki milyar dolar seviyesine taşıdık. Hedefimiz beş milyar doları yakalamaktır. Bu doğrultuda atacağımız ortak adımları Sayın Cumhurbaşkanı ile değerlendirdik. Önümüzdeki dönemde icra edilebilecek müşterek projeler hakkında fikir teatisinde bulunduk. Sırbistan'ın başarıyla yürüttüğü kalkınma hamlesine Türk firmalarının katkı sunması bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Bugün bin üç yüzden fazla Türk şirketi Sırbistan'da faaliyet gösteriyor ve yaklaşık sekiz bin kişiye istihdam sağlıyor. Yatırımlarımızın toplam değeri son on yıl içerisinde bir milyon dolardan iki yüz elli milyon dolara yükseldi. Müteahhitlerimiz Sırbistan'da bugüne kadar sekiz yüz yirmi üç milyon dolar değerinde kırk beş projeye imza attı. Müteşebbislerimize verdiği samimi destekten dolayı değerli dostuma teşekkür ediyorum. Türkiye olarak biz de ülkemizde yatırım yapmak isteyen Sırp yatırımcılara gereken her türlü yardımı sağlamaya devam edeceğiz. İlgili kurum ve kuruluşlarımız da Sırbistan'daki faaliyetlerine hız kesmeden devam ediyor.
TİKA bugüne kadar Sırbistan'da üç yüz yirmi üç proje ve faaliyet gerçekleştirdi. Belgrad'daki Yunus Emre Enstitüsü tarafından iki bin beş yüz kişiye Türkçe kursu verildi. İki ülke arasındaki seyahatler ve turist sayıları da artış gösteriyor. Anadolu Jet Aralık ayında Ankara-Belgrad seferlerini başlattı. Air Serbia'da bu yıl Niş ve Kraljevo'dan İstanbul'a uçuşları devreye aldı. Böylece Sırbistan'daki üç havaalanından da ülkemize doğrudan seferler gerçekleştirilir hale geldi. Bu seferler sadece turizme değil, ticarete de ciddi katkılar sağlıyor. Tüm bu gelişmeler ilişkilerimizin yoğunluğunun somut göstergeleridir. Değerli basın mensupları, görüşmemizde Balkanların barış ve istikrarına atfettiğimiz önemi güçlü ve kararlı şekilde bir kez daha teyit ettik. Bosna Hersek'te süren siyasi kriz konusunda görüş alışverişinde bulunduk. Sırbistan'ın Bosna Hersek'in egemenliğine ve toprak bütünlüğüne verdiği destek bölgemizin barış ve istikrarı bakımından çok çok önemlidir. Bosna Hersek'teki krizin aşılması için uluslararası camianın birlikte hareket etmesine ihtiyaç duyulduğu da aşikardır. Tüm tarafların Bosna Hersek'in toprak bütünlüğünü zedeleyici adımlar atmaktan imtina etmeleri ve sorumluluk bilinciyle davranmaları şarttır. Türkiye olarak Balkanlarda gerilimin azaltılması için elimizden gelen çabayı göstermeye devam edeceğiz ve bu düşüncelerle sözlerime son verirken konsey toplantımızın ülkelerimiz ve bölgemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli dostum Sayın Vuçiç'e ve heyetine ziyaretleri için bir kez daha şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum.
Poštovani predsedniče,
Sayın Cumhurbaşkanı, değerli dostum Recep Tayyip Erdoğan,
uvaženi prijatelju gospodine Recep Tayyip Erdoğan, dragi ministri, poštovani prijatelji takođe, želim pre svega da se zahvalim na gostoprimstvu predsedniku Erdoğanu i časti koja je ukazana, koja je ukazano srpskoj delegaciji i na svim počastima kojima ste pokazali poštovanje prema srpskoj državi.
Sayın Bakanlar, değerli dostlarım, ben bir kez daha güzel ağırlamaktan dolayı Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve e, Sırbistan'a Türkiye Cumhuriyeti tarafından gösterilen ilgiden dolayı bir kez daha teşekkür et- etmek istiyorum.
Istovremeno verujem da ćemo uskoro imati priliku da vam uzvratimo
Ben bir kez daha yakında, inşallah yakın bir zamanda biz de e, sizleri önümüzdeki aylarda Sayın Cumhurbaşkanım
našim gostoljubljem i očekujemo da u narednim mesecima, poštovani predsedniče, i u bilateralnoj, a možda i u Trilateralnoj
Hem Türkiye ile Sırbistan ve üçlü ülke olarak Belgrad'da e, orada buluşuruz ve her zaman sizleri e, orada görmek isteriz.
i na nekom trilateralnom sastanku budete u Beogradu, uvek ste dobrodošli. Mi smo razgovarali naravno o svim važnim temama, o našoj, o našoj saradnji i brojnim međunarodnim organizacijama, razgovarali smo o
Biz aslında bugün önemli konuları konuşmuştuk. Uluslararası konuları da konuşmuştuk ve bölgesel konuları da ele aldık ve bütün bu bölgesel konularla ilgili
regionalnim pitanjima, o svim regionalnim pitanjima, pokušali da pronađemo u svakoj od tih tema najmanji zajednički imenitelj i ono što je suštinom toga predsednik Erdogan rekao, mir i stabilnost menjaju cenu i zato je važno da mir i stabilnost sačuvamo, da se ponašamo odgovorno, da se ponašamo ozbiljno, da razumemo sve okolnosti u kojima živimo i da guramo naše zemlje napred, a ne u prošlost.
bu e, konularda ortak bir çözüm bulmaya çalıştık ve Sayın Cumhurbaşkanı dediği gibi istikrar ve güvenlik son derece önemli. Çünkü istikrar sağlayabilirsek orada çok önemli. Orada e, durumu anlamamız lazım. Ülkelerimizi ileri götürmemiz gerekiyor, geçmişe değil.
I
Çünkü istikrar ve güvenlik çok önemli.
prošlost je važno da znamo, važno je da iz nje izvlačimo pouke, da je proučavamo, ali je važno da svojim rukama gradimo drugačiju i bolju budućnost.
Tabii ki geçmişi bilmemiz çok önemli. Onlardan e, öğüt almamız çok önemli. Onu araştırmamız da önemli. Fakat kendi ellerimizle çok farklı ve daha iyi gelecek e, yapmalıyız ve oluşturmalıyız.
Ono što je za nas iz Srbije veoma važno, to je da naša ekonomska saradnja raste.
Bizim için ve Sırbistan için önemli olan ekonomik ilişkilerimiz sürekli gelişiyor.
Nama je prošla godina bila najveća što se tiče trgovinske razmene u istoriji, a ova godina već ima više od trideset posto i to mereno samo do novembra.
Geçen sene aslında ticaret hacmimiz tarihte en büyük bir ivme yakaladı ve yüzde otuzdan fazla bir artış oldu.
Predsednik Erdogan je na sastanku Visokog saveta rekao oko trideset pet posto da očekuje rast u odnosu na rekordnu dve hiljade dvadesetu koje su ove COVID godine.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantısında bu Covid yılına göre yüzde otuz dört yakın bir artışla rakam iki milyara geldiğini ve hedefimiz beş milyar doları yakalamaktır.
Dakle, naš je dugoročni cilj, srednjoročni cilj da dođemo do pet milijardi evra razmene, to je dobro za ekonomije i Srbije i Turske. Mi imamo sto deset turskih kompanija koje posluju u Srbiji.
Ve Türkiye'deki şirketler Sırbistan'da her zaman e, orada, orada e, hoş gelsin ve onları bekleriz.
One su dobrodošle, one su nam posebno važne zbog činjenice da se one ne nalaze svi u, sve u velikim gradovima, već mnogi od njih posluju u malim mestima, koje vama ne znače mnogo, ali nama znače itekako mnogo, od Lebana, Žitorađe, Malog Zvornika, Krupnja, dakle, mesta za koje ne znaju ni svi u Srbiji, ali turski investitori su bili ljubazni da kada smo ih zamolili da baš u ta mala mesta odu i da ih bukvalno podignu i održavaju, jer iz onog socijalističkog sistema malo koja je fabrika uspela da opstane i mogla da opstane.
Onlar hem e, küçük yerlerde orada e, yatırımları var. O, tabii sizin için çok önemli olmayabilir fakat bizim için çok önemli. Oradaki e, belki Sırbistan'da bile bu yerlerin isimleri bilmeyen insanlar, biz bunu çok memnuniyetle karşılıyoruz. Bu Žitorađe veya Mali Zvornik veya diğerlerinin bazı Sırbistan'da yaşayan insanlar bile bu yerleri bilmiyorlar. Çünkü o e, Yugoslavya döneminden kalan fabrikaları ayağa e, kaldırmak için e, Türk şirketleri elinden geleni yaptılar.
Takođe, ono što je važno za nas, to je da zajedno sa Turskom radimo na povezivanju celog regiona. Mi smo već onih devetnaest kilometara prvog puta koji treba da povezuje i Beograd i Sarajevo i Beograd i Banja Luku.
İşte bu konuyla ilgili e, özellikle bu otoyolla ilgili Belgrad'la Saraybosna ve Belgrad e, Banja Luka'yı bağlayan e, yolu, on dokuz kilometrelik yolu e, bitiriyoruz.
Dobar deo uradili i završili osamdeset posto mosta na reci Savi i to radi turska kompanija i verujem da će uskoro moći da dočekam mog prijatelja, dragog prijatelja Redžepa Tajipa Erdogana i da pokažem koliko stvari smo uspeli da uradimo i kako da smo uspeli da povezujemo dve zemlje i mislim Da je to veoma važna poruka.
Orada köprü yapılıyor Sava Nehri üzerinde, bu e, Türk şirketi e, yapıyor ve inşallah yakında benim çok değerli dostum e, Erdoğan'ı orada e, bir karşılayacağız inşallah. Orada birlikte olacağız ve ne kadar işlerin ilerlediğini e, hep birlikte göreceğiz.
Radimo i na drugim projektima, važni su projekti, posetio sam nedavno i put Novi Pazar-Tutin, koji takođe gradi turska kompanija i to je dvadeset dva kilometra, veoma važno za tu oblast i verujem da mnoge druge puteve i projekte koje imamo da ćemo u budućnosti moći da nastavimo da radimo.
Ben de Novi Pazar Tutin yolu da geçen dönemde bakmıştık. O da yirmi iki kilometrelik bir yol, çok çok önemli o bölge için. Ve geçen dönemde orayı ziyaret ettim ve tabii ki birçok yeni projeler de ileride e, yapacağız.
Mi smo povezani i gasovodom preko Bugarske i verujem da imaćemo mi tokom večere još neke ideje gde ćemo da zamolimo naše domaćine kako dalje da poboljšamo našu umreženost i mogućnost priključenja na različite energetske izvore.
Tabii ki Bulgaristan üzerinde e, bir e, doğalgaz e, yapılıyor orada. Bildiğiniz gibi yeni e, fikirler, yeni işlerimiz olacaktır. Özellikle bu enerji kaynakları nerede bağlanabilir, nerede yapacağız?
U svakom slučaju, u svim oblastima naša saradnja raste. Ovde ste videli da smo potpisali sporazume iz oblasti obrazovanja, turizma, kulture.
Bu konu üzerinde daha da çok yoğunlaşacağız.
To su oblasti od izuzetnog značaja za nas.
Eğitim alanında, kültür alanında, kültür alanında bir mutabakat zapları imzalandı.
Predsednik Erdogan je govorio o tome da će Air Serbia leteti i iz Kraljeva, dakle, i iz Niša za Istanbul, ali mnogo hvala Turcima, mnogo hvala našim turskim domaćinima na tome što su otvorili let ka Ankari.
Sayın Cumhurbaşkanı dediği gibi hem Kraljevo şehrinden hem Niş şehrinden İstanbul'a uçacak uçaklar. Fakat ben Türkiye Cumhuriyeti'ni ve bizim buradaki dostlarımıza özellikle Ankara'ya direkt uçuşların açması son derece önemli ve bundan dolayı müteşekkirim.
Ja znam da će ovde godinu ili godinu i po dana svakako imati gubitke na toj liniji, ali sam siguran da će posle toga i ta linija donositi profit, baš kao što danas ne možete lako da nađete mesto u avionu između Beograda i Istanbula, tako da verujem da ćemo turistički povezati ljude, da ćemo ljude u Ankari da zainteresujemo da posete Beograd, da ćemo biznis ljude odavde, dakle, da ćemo ljude iz Srbije zainteresovati da posete ovaj divni grad, da posete Ankaru, ne samo Istanbul.
Belki bu şu andaki Belgrad-Ankara uçak belki çok verimli veya çok biraz böyle zarar da görecek fakat bu çok çok önemli çünkü buradaki iş adamları Sırbistan'a e, götüreceğiz. İşte Sırbistan'dan gelen insanları sadece İstanbul'u değil fakat Ankara'yı da görmeleri gerekecek.
Istanbul je jedan od najlepših na svetu, ali Ankara je jedan od najmodernijih gradova gde se negde, gde su negde vizije i snovi predsednika Erdogana ostvarivali, koji je najviše i doprineo u razvoju ovog prelepog grada.
Çünkü Ankara da çok çok önemli bir şehir, çok güzel bir şehir ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın o e, vizyon vizyonu gerçekleştirilmesinde ki en önemli şehirlerden biri e, burada o vizyonları gerçekleştiriyordu.
Dakle, da dođete da vidite, da upoznamo da što više od naših ljudi imamo i na turskoj predivnoj obali, dakle, različitih
Ve tabii ki burada yaşayan insanların Belgrad'a gelip, gelip o e, güzel e, nehirleri görmeleri önemli.
mora, dakle, od Crnog mora do Sredozemnog mora i takođe da pozivam sve Turke da posete i Niš i Beograd i Novi Pazar, ali da posete i Kopaonik i Staru planinu i Zlatibor, Novi Sad, naravno, prestonicu kulture za ovu godinu cele Evrope i mnoga druga mesta u našoj prelepoj Srbiji i da kažem veliko hvala za sve što smo uradili.
Ve tabii ki e, hem Karadeniz hem de Akdeniz'i e, bizim insanlarımız görmeleri lazım. Ben de insanları hem Niş hem Novi Pazar hem e, oradaki güzel dağlarımız var, Kopaonik Dağımız var ve bu, e, oradaki kültür merkezimiz e, Novi Sad görmeleri çok önemli.
Mi smo naravno mnogo više pričali o politici nego što je to moguće da govorimo o vama i verujem da smo se po mnogim pitanjima itekako dobro razumeli.
Ben bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Biz daha çok siyaseti aslında çok daha fazla konuşmuştuk. Ve aslında bu konu üzerinde ben de e, son derece anlaştığımızı düşünüyorum.
Samo još jedanput da kažem veliko hvala, a našu saradnju nastavit ćemo, verujem, na najbolji mogući način i uskoro u Beogradu očekujem našeg prijatelja, predsednika Turske, Redžepa Tajipa Erdogana.
Ben bir kez daha teşekkür etmek istiyorum ve önümüzdeki dönemde en iyi şekilde işleri devam edeceğimizi düşünüyorum ve Belgrad'da en yakın dönemde Sayın e, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı bekliyoruz.
Hvala još jednom.
Teşekkür ediyorum.
Ben de değerli dostuma çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi birer soru alacağız. Bir soru misafirlerimizden, bir soru Türkiye tarafından. Evet. Buyurun.
Hvala. Za obojicu predsednika, dakle, kako ocenjujete ono što je do sada postignuto između druge i treće sednice Visokog saveta za saradnju Srbije i Turske?
Teşekkür ediyorum. Benim sorum her iki Cumhurbaşkanı için olacak. Şimdiye kadar özellikle ikinci ve üçüncü yüksek düzeyli işbirliği konseyi toplantılarda neler yapıldığını ve yapılan işlerden ne kadar mutlu olduğunu sormak istiyorum.
Da li ste zadovoljni ovim što je do sada ostvareno? I kako ocenjujete, rekli ste već situaciju u Bosni i Hercegovini, ali šta bi bila vaša poruka Bošnjacima, dakle u Bosni i Hercegovini i Srbiji, s obzirom na sve natečenu situaciju u našem regionu?
Ne kadar bir gelişme yaşandığını ve özellikle ikinci soru bu Bosna Hersek'le ilgili durumu sormak istiyorum. Orada oradaki Boşnaklara neler söyleyebilirsiniz bu durumla ilgili?
Pa mi smo razgovarali o svim odnosima, ne bih da govorim posebno.
Biz,
Jedino što mogu da kažem to je da su stabilnost, mir, razgovori, ja sam istakao ono što uvek govorim, poštovanje Dejtonskog sporazuma od suštinskog značaja i
biz aslında birçok konuyu konuştuk fakat dediğim gibi burada güvenlik çok çok önemli. Dayton Antlaşması'nın uyulması çok çok önemli olduğunu söyledim.
čini mi se da se dobro razumemo po tom pitanju.
Ve bence bu konu üzerinde e, iyi anlaştığımızı düşünüyorum.
Rekao sam predsedniku Erdoganu da Republika Srbija poštuje integritet Bosne i Hercegovine, kao što uvek ističemo da je važno poštovanje integriteta Republike Srpske u okviru, u okviru naglašavam Bosne i Hercegovine.
Ben Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şunu söyledim. Bosna Hersek'in e, bütünlüğü konusunda, toprak bütünlüğü konusunda son derece saygı duyuyor ve tabii ki Republika Srpska'daki çıkarları da e, e, o da önemli.
I to je naša politika, od nje nećemo odstupiti, ona je u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom i to je jedina politika koja može da nam garantuje očuvanje mira.
Bu da Dayton Antlaşması'nın içerisinde aslında yer alan bir e, husus e, ve güvenlik ancak bu şekilde koruyabiliriz.
Sa Turskom Srbija pronalazi zajednički jezik i trudiće se da ga uvek pronađe i u budućnosti, a zajednički ćemo, iako je to mnogo teško raditi,
Tabii ki Türkiye önümüzdeki dönemde de e, her ne kadar zor olsa da
jer šta god da kaže predsednik Erdogan, deo srpskih medija će podozrivo to da dočeka.
hani her ne Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan dese e, tabii ki Sırbistan'daki medyalar farklı şekilde algılayacak veya ben her ne söylersem e, Boşnak medyalarda çok e, çok farklı veya daha kötü bir şekilde karşılayacak.
Šta god da kažem ja, deo bošnjačkih medija će to ne podozrivo, već mnogo više ili mnogo gore od toga da dočeka. Tako da takva atmosfera stvorena da je nepoverenje i zato moramo zajednički mnogo da radimo na vraćanju tog poverenja, vraćanju vere i verujem da zajedničkim radom to možemo da uradimo.
Çünkü öyle bir e, ortam, e, güvensizlik ortamı e, oluşturuldu ve bir, bence ortak çalışmasıyla e, bunu e, atlatacağımızı düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Evet, ben de değerli dostumun bu yaklaşımlarından da hareketle gerçekten tabii Dayton'ın kabul, kabul edilebilir, kabul edilemez yönleriyle hepsi bir tarafa. Fakat buradaki üçlü yapının Bosna Hersek'in toprak bütünlüğü üzerindeki yaklaşımı büyük önem arz ediyor. Buradaki sıkıntıları giderebilmek için de gerek değerli dostum Vuçiç, gerekse bizler elimizden gelen gayreti gösteriyoruz, göstermeye devam edeceğiz. Şimdi önümüzde Sırbistan'da bir seçim var.
Bu seçimin akabinde biz istiyoruz ki bu üçlü grubun liderlerini bir araya getirelim. Onlarla bir toplantı yapalım ve bu toplantıyla da özellikle Bosna Hersek'in toprak bütünlüğünü sağlayabilmek için adımlar atalım. Hele hele şu anda özellikle yapılmakta olan otoban çalışmaları ve bu çalışmalar üzerindeki nüans farkları diyebileceğimiz bazı hissi yaklaşımlar var. Bu hissi yaklaşımları eğer bir kenara koyar da burada gerçekten ideal olan yaklaşımı yakalarsak ki buna biz birlikte yardımcı olalım istiyoruz ve birlikte yardımcı olmak suretiyle gerek Bosna Hersek'teki yaklaşımda Boşnaklar, gerek Hırvatlar, gerekse Sırplar olmak üzere üç lideri bir araya getirelim ve bu işi başaralım. Bu karara vardık. İnşallah seçimin ardından bu buluşmayı sağlayacağız. Bu buluşma belki Belgrad'da olur, belki İstanbul'da olur ve bu adımı da inşallah süratle atalım diyoruz. Bu konuda mutabıkız. Teşekkür ediyorum. Evet, Türkiye.
Rüya Akkuş, A Haber. Efendim, Amerika özellikle için...
Rüya, sen şu maskeni çıkar ya.
Tabii. Ee, Amerika içinde İsrail'in ve Yunanistan'ın da olduğu Doğu Akdeniz'deki doğalgaz projesinden desteğini çektiğini açıkladı. Siz aslında Arnavutluk dönüşünde gazetecilere bu noktada bazı ittifaklar olabileceği mesajını verdiniz ama biz biraz daha detay rica edeceğiz sizden. Olası bir ittifak oluşumunda Türkiye'nin rolü ne olur? Daha da önemlisi Türkiye-İsrail önümüzdeki dönemde nasıl bir diyalog süreci oluşturabilir? Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Tabii bu konu Arnavutluk'ta da açıkladığım gibi aslında bana göre Amerika'nın geri çekilme kararı mali analizlerden sonra, yani yaptılar maliyet analizlerini ve bu maliyet analizlerinde kendileri için fayda görmediler. Fayda görmedikleri için de Doğu Akdeniz'deki bu çalışmalardan geri çekilme kararı aldılar. Ha, İsrail'le ilgili konuya gelince bu konuyla ilgili de geçmişte aslında Berat Bey'in Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olduğu zaman İsrail'le görüşmeler yapılıyordu ve bu görüşmelerde de İsrail buradan çıkacak gazla ilgili olarak Türkiye üzerinden bunun Avrupa'ya götürülmesi konusunda belli bir e, hedefe varılmıştı. Şu anda bunu yine gerçekleştirebiliriz. Şu anda Cumhurbaşkanı Sayın Herzog'la biliyorsunuz yapmakta olduğumuz görüşmeler var. Belki Sayın Herzog'un Türkiye'ye bir ziyareti olabilir. Ha bu arada Başbakan Sayın Bennett'in bu noktalarda yine olumlu bazı yaklaşımları var. Hedef olumlu yaklaşımlarla bir yere varmak. Yani bu olumlu yaklaşım kazan kazan esasına dayalı olduktan sonra biz Türkiye olarak elimizden geleni yaparız. Her şeyden önce siyasetçiyiz. Siyasetçiler olarak biz kavga için yokuz. Barış için varız. Ve barış için ne gerekiyorsa, eğer bu konuda petrol barışın bir aracı olacaksa ha bunu kullanırız. Ama barışın aracı olmayacaksa tabii ki karar her ülkenin kendine aittir. Boşuna biz şu anda sondaj gemilerini, sismik araştırma gemilerini almadık. İşte şu anda dört tane sondaj gemimiz, iki tane sismik araştırma gemimiz, bütün bunlar Karadeniz'de, Akdeniz'de bütün bu çalışmaları yapacaklar. Ve bu çalışmalarla beraber de milletimize, bölgeye inşallah imkanlar sağlamanın gayreti içerisinde olacağız. Geçmişte bunun tabii biz çilelerini çok çektik. Böyle dünya size istediğiniz zaman istediğiniz yerde ne sismik araştırma gemisi verir, ne sondaj gemisi verir. Yok böyle bir şey. Ama şimdi elimizde artık bu gemilerimiz var. En modern şekilde bu çalışmaları yapabilecek güce, imkana sahip. Elemanlarımız yine aynı şekilde yetişmiş elemanlara sahibiz. Bunlarla beraber de biliyorsunuz Karadeniz'de çalışmaları yürütüyoruz. Akdeniz'de istenilen anda yine çalışmaları biz bu ekipmanlarımızla yürüteceğiz. Çok teşekkür ediyorum ve değerli dostuma aynı şekilde heyetine, şahsım heyetim adına biz de tekrar teşekkür ediyoruz.
Hvala.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sırbistan Cumhurbaşkanı Vuçiç ortak basın toplantısında soruları cevaplandırdı. Son olarak sevgili seyirciler, canlı olarak ekranlarınıza getirdik. Bu basın toplantısı öncesinde de karşılıklı işbirliği anlaşmaları imzalandı. Bir kez daha canlı olarak getirdiğimizin altını çizelim. Efendim, o canlı yayının ardından devam ediyoruz. Gastronomi dünyasının yıldızları Antalya'da buluştu. Usta şefler gösteri yaptı, amatörler ter döktü. otuz ikinci Uluslararası Konaklama ve Ağırlama Ekipmanlarıyla yirmi sekizinci Uluslararası Gıda ve İçecek Fuarları kapılarını ziyaretçilerine açtı.
yetmiş ülke, seksen bir kent ve dört yüz ellinin üzerinde katılımcı firma yerini aldı. Turizm ve gıda sektörleri bir araya geldi. Türkiye'nin otel, restoran ve kafe fuarı Antalya'da açıldı. Bir yanda ekipmanlar, diğer yanda gıda ve içecek sektörünün temsilcileri yerini aldı. Anadolu'nun eşsiz lezzetlerini dünyaya tanıtmak üzere Türkiye Aşçılar Federasyonu da fuardaydı.
Yaklaşık iki bin tane gelen şefimize Anadolu üretimi ürünlerin, e, Anadolu'dan çıkan yerli üretim firmaların artık benimsenmesi ve firmalara da bundan sonra uluslararası arena-, arenalarda savaşmaları, yarışmaları için destek vermek için böyle bir tema oluşturduk. Anadolu'dan dünyaya diyoruz.
Aşçı adayları da Üniversiteler Yarışıyor etkinliğinde mutfağa girdi. Yarışmacıların hazırladığı lezzetler hem damağa hem göze hitap etti. Usta şefler de hünerlerini sergiledi.
Fuar gastronominin yıldızlar şeridine sahne oldu. Düzenlenen yarışmalarda amatörler ustaların önünde ter döktü.
Fuarda Antalya E tipi Kapalı ve Açık Ceza İnfaz Kurumu İşyurdu Müdürlüğü de yerini aldı. Standta cezaevinde üretilen ürünler sergilendi. elli binin üzerinde profesyonelin ziyaret etmesinin hedeflendiği fuar yirmi bir Ocak'ta sona erecek. Fuardan bir milyar dolardan fazla ticaret hacmi bekleniyor.
Rus dublör Yevgeni Çebeterov yürekleri ağza getiren bir gösteriye daha imza attı. seksen kilometre hızla giden minibüsün ön camından girip mermi gibi içinden geçti. Rus dublör daha önce de metrelerce yüksekten atlamış ve alevlerin içinden geçmişti.
Rus dublör Yevgeni Çebeterov ölümcül gösterilerine bir yenisini ekledi. seksen kilometre hızla giden minibüsün içinden mermi gibi geçti.
Rus dublör önce yola yerleştirilen bir platformun üzerine yattı. Ardından hareket halindeki minibüsün ön camından korkusuzca içeri daldı. Aracın içinden hızla geçen Çebeterov arka kapıdan yola düştü. Rusya'da dizi ve filmlerde dublörlük yapan Yevgeni Çebeterov bugüne kadar hayati riski bulunan sayısız sahnede rol aldı. Rus dublör Eylül ayında araçla nehre uçtuğu gösteri sırasında kaburgasını kırmıştı.
Yoğun kar başta ulaşım olmak üzere günlük yaşamı zorlaştırsa da kış turizm merkezlerini hareketlendirdi. Denizli Kayak Merkezi turistlerle doldu taştı. Pamukkale'yi ziyaret edenler de kar yağışı altında termal havuza girdi. Hakkari'de ise kar çocuklara eğlence oldu.
Denizli'nin Tavas ilçesindeki Bozdağ'ın zirvesi beyaza büründü.